Kültür ve Turizm Bakanlığı Geleneksel El Sanatları Sanatkarı Durmuş Turanoğlu otuz üçüncü kişisel sergisini İzmir'in Aliağa ilçesinde açtı. Aliağa Belediyesi ve Aliağa Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde gerçekleşen sergide bir kültür mirası olan hat sanatının incelikleri görücüye çıkarıldı.
Hat sanatçısı Durmuş Turanoğlu'nun hat sergisinin kurdelasını Aliağa Belediye Başkanı Serkan Acar, Aliağa Ticaret Odası Başkanı Adnan Saka ve davetliler birlikte kesti.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Bismillah. Hadi hayırlısı.
Turanoğlu davetlilere sergiyle ilgili bilgi verdi.
Karanlığın aydınlığı olarak bu şekilde bir melekeyle ya da bir ilhamla insanların içine çıktım. Bu otuz üçüncü sergim. Kişisel olarak tek şehir şehir dolaşıyorum, müracaat ediyorum. Kabul edildiği anda da gidip eserlerimi sergiliyorum.
Durmuş Turanoğlu geçirdiği elim bir kaza sonrası bir bacağını kaybetti. Bu nedenle astsubay rütbesiyle görev yaptığı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan malulen emekli olmak zorunda kaldı. Yetmedi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında vuku bulan Büyük Marmara depreminde eşini ve dünyalar güzeli kızını kaybetti. Ama o hiçbir zaman hayata küsmedi. Aksine hayata dört elle sarıldı. Kendisini ahşap oyma hat sanatına adadı. Bugüne dek yüzlerce esere, onlarca sergiye imzasını attı. Şimdi bugün de İzmir'in Aliağa ilçesinde otuz üçüncü kişisel sergisini açtı.
Davetliler Allah'ın doksan dokuz adı olan Esmaül Hüsna, içinde ne olursan ol yine gel yazılı semazen figürlü eser ve Türk bayrağı üzerindeki ay yıldızın içerisine besmele ve kelime-i tevhid işlemesi olan hat örneklerini ilgiyle izledi.
Bir yerinde bir işaret var. Mesela bunda imzasını kullanmamış ama şurada bakın kullanmış efendim. Bakın.
Aliağa Belediye Başkanı Serkan Acar sanatçıyı kutladı.
Hakikaten e, hayatını herkesin bir okumasını e, tavsiye ederim. E, hayatta mücadelenin hiçbir zaman son nefese kadar bırakılmaması gerektiğinin en güzel örneği. Tekrar kendisini tebrik ediyorum.
ATO Başkanı Saka ise her şeye rağmen hayata tutunmak gerektiğini ifade etti.
Hayattaki her kötü olayın bir iyi tarafı vardır. İyi olayın bir kötü tarafı var olduğunun görüngesidir. Resmen arkadaşımız bütün yokluklara ve sıkıntılara rağmen büyük bir işe başarmış. Kendisini hayata sokmuş ve insanlara çok güzel örnek verilebilecek bir konuma getirmiş.
Sanatçı Durmuş Turanoğlu sanatıyla ilgili bilgiler verdi.
Bu eserlerin ham maddesini Aliağa e, gemi söküm tesislerinden temin ediyorum. Çünkü e, yeni ağaçta bu iş yapılmaz. Bu işin yapılması için ağacın işlememesi gerekiyor. İşlememesi için de en az elli sene, altmış sene, seksen sene bir zamanda başka bir yerlerde kullanılmış olacak. İyice kuruyacak ve e, çalışmadığı tespit edilecek. Anca o şekilde oluyor. E, bu es-, burada bulunan aşağı yukarı yüz altı e, adet eser bulunmaktadır, büyüklü küçüklü ve her eser tektir. İkinciler yoktur. E, Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatkar olarak e, her eserimi Kültür ve Turizm Bakanlığı onaylıyor, tescilliyor. Bu şekilde otuz üçüncü sergimi yaptım burada.
Sanatçı Durmuş Turanoğlu, ATO'da yirmi beş Ocak'a kadar açık kalacak sergiden elde edeceği gelirin yüzde yirmisini Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlayacağını açıkladı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi şirketlerinden İzelman A Ş gün boyu yoğun stres altında çalışan otopark personeline kişisel gelişim eğitimi veriyor. Öfke kontrolü, empati, insan ilişkileri ve iletişim gibi başlıklar altındaki eğitimlere katılan personel akademisyen uzmanlarından.